Herkese merhabalar, kanalıma ve karavan yapımı yirmi birinci videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomda karavanımızın tavanını nasıl yenilediğimizi anlatmıştım. Bu videomda da karavanımızın direksiyon ve vites topuzunu tavanını yenilemede kullandığımız deriden kullanarak bir bütün oluşturacak şekilde nasıl yenileyip güzel, şık bir görünüm kazandırdığımızı paylaşıyor olacağım. Öncelikle direksiyonumuzun ilk halini ve yıpranık olan yerlerini görüyoruz. Tavandan artan kapitone deriden direksiyonun çevresini dolanacak kadar uzunlukta ve enini kaplayacak şekilde bir parça kestim. İlk olarak dikiş makinesi olmayanların bu işi nasıl yapacaklarını gösterebilmek amacıyla makinede yanlarını kıvırmadan nasıl diktiğimi göstereceğim. Deriyi gördüğünüz şekilde ters yüzeyinden direksiyona yerleştirip sabitlemek için dikiş attım. Sonra deriyi ön yüzüne çevirerek dikişe devam ettim. Böyle yapınca e, ilk dikiş yeri daha düzgün oluyor. Direksiyonun ortasındaki kalın alanlarda deriyi karşılıklı birleştirmem imkansız olduğu için bu kısımları içe katlayıp makine dikişiymiş gibi sık bir şekilde diktim. Sonrasında yine karşılıklı deriyi birleştirerek dikmeye devam ettim. Uç kısımlarını içe doğru katlayarak dikişi e, yaptım. Tabii burada sadece gösterme amacıyla diktiğim için özenmeden hızlı bir şekilde diktim ve kılıf e, kırışık görünüyor. Daha sonra tekrar diktiğimde ne kadar muntazam ve şık olduğunu göreceksiniz. Şimdi de derinin kenarlarını içe doğru kıvırıp makinede dikip tekrar direksiyona geçireceğiz. Daha önce direksiyona dikerken daha iyi görüne, e, görebilmeniz için renkli bir ip kullanmıştım. Onları iyice söküp derinin her iki kenarını da içe doğru katlayıp düz dikişle dikiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi her iki tarafını da içeriye doğru birer santim kadar katlayıp düz dikişle diktim. Böyle direksiyonun önceki hali bu şekilde tekrardan gösterdim. Şimdi e, kumaşımın ön yüzünü e, direksiyona bakacak şekilde yerleştiriyorum ve arka yüzeyinden bir e, birleştirme dikişi attım. Şu şekilde.
Birleştirme dikişini attıktan sonra deriyi ön yüzüne çeviriyorum. Şu kenardaki ilk diktiğim yerdeki kısımlar içeride kaldığı için daha temiz bir görünüm sağlamış oluyor. Daha sonra makine dikişinin üzerinden karşılıklı dikişimi yaparak direksiyon kılıfımı dikiyorum. Direksiyonun şu kalın olan kısımlarındaki yerlere gelince e, kumaşımı karşılıklı birleştirdiğim yerden iyice sıkılaştırıyorum. Birkaç kez oraya e, sıkı sıkı dikiş atıp sabitliyorum ki açılma yaşamasın. Burayı sabitledim. Hemen diğer tarafa geçiyorum ve orayı da ilk başlangıç kısmını yine iyice sabitliyorum ki açılma yapmasın. Buralarda dikiş aşamalarını tam net gösteremedim çünkü yanımda eşim yoktu. Tek elimle kamera tutup tek elimle dikmek kolay olmadı. Şöyle ilerlemesini görüyorsunuz. Ben yine şurada nasıl dikildiğini göstermek için eşimi çağırdım size. Şu şekilde tam dikiş yerlerinden karşılıklı iğneyi geçirerek buraları birleştiriyorum. Umarım bu şekilde daha iyi anlamışsınızdır. Şu kalan parçayı da e, kıvırabileceğim kadarından fazlasını kestikten sonra içeriye doğru kıvırıp dikişimi tamamladım. Sonucunu videonun sonunda göreceksiniz. Gelelim vites topuzunun kılıfına. Gördüğünüz gibi birçok yerinde yıpranıklıklar, sökülmüş, yırtılmış yerleri var. Ee, bunun alt kısmında bir mekanizma var. Deriye delikler açmışlar ve e, bu e, buradaki parçalara geçirip yapıştırmışlar. Hemen buradaki yapıştırıcı kısmını söküp bu e, mekanizmayı çıkartıyorum ve deriyi düzgün bir şekilde açıyorum. Şöyle dikiş yerlerinden, yani birleşim yerlerinden e, keserek açıyorum. Şöyle derinin daha iyi olan tarafını kalıp olarak kullanacağım. Bir tarafını kesip çıkarttım. E, tavan yenilemeden artan kabotone derinin üzerine deri parçasını yerleştiriyorum. Kaymaması için de toplu iğnelerle kenarlarından tutturuyorum. Ve çevresinden kalemle çizerek şeklini çıkartıyorum. Kesip çıkarttığım parçayı tekrardan derinin üzerine koyup aynı parçadan yine çevresinden keserek bir tane daha çıkartıyorum. Toplamda iki tane parçamız oluyor. Parçaları kenarlarından birleştirirken potluk oluşturmaması için şöyle kenarındaki bütün e, süngerleri keserek çıkartıyorum.
Dikiş yapacağım yerlerdeki süngerleri tamamen kesip çıkarttım. Şimdi de iki parçayı yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum ve kenarından iğne ile tutturuyorum. Ve bu kenarını düz dikişle dikeceğim. Şu üst kısmındaki iki santimlik alanı dikmeden bıraktım. Bunu daha sonra e, vites topuzuna yerleştirdiğimde e, orada dikeceğim. Çünkü topuzdan aşağıya e, kılıfımız geçmez. Diktikten sonra ters çevirip dış kısmından iki kez e, spor dikişle dikiş yapıyorum. Kılıfın iki kanadını şu şekilde birleştirdik. Diğer tarafını da yine iğne ile tutturduktan sonra düz dikişle dikiyorum. Dikişimi tamamladıktan sonra ön yüzüne çeviriyorum. Bu şekilde görünüyor. Bir tarafında dikiş boşluğu bırakmıştım iki santim kadar. Burayı daha sonra e, topuza geçirdikten sonra dikeceğim. Şu alt kısmını da e, süngerlerin görünmemesi için zikzak dikişle dikiyorum. Kılıfın alt kısmından söktüğüm aparatı e, yeni dikmiş olduğum kılıfın yine alt kısmına yerleştiriyorum. Ve her bir dişin denk geleceği yerlere delikler açıyorum. Açtığım bu deliklerden de e, dişleri geçiriyorum. Aparatın köşelerine geldiğimde e, kumaşın bir tarafını içe doğru katlayıp e, diğer tarafını üste doğru getirdikten sonra deliği açıp e, oradaki dişi o şekilde geçiriyorum derinin içerisinden. Aparatın bütün dişlerini e, denk gelecek yerlerden delikleri açıp e, dişleri deliklerden geçirdikten sonra şu şekilde görünüyor kılıfımız. Yine ben bunu e, yapıştırıcıyla da yapıştırıp daha da sağlam olması için kuruyuncaya kadar beklettim. Vites topuzunun kılıfsız halini görüyorsunuz. Şimdi de yeni dikmiş olduğumuz kılıfımızı geçiriyoruz ve üstten bastırarak aparatın yerine oturmasını sağlıyoruz. Aparatı yerine iyice oturttuktan sonra şu ağız kısmını düz dikişle diktim ve şu iğnenin göründüğü yerden de sabitledim iyice büzdükten sonra. Burada fazla bir uygulama yapmadım. Ee, daha sonra vitesle alakalı bir sıkıntı olduğunda e, bu büzdüğüm yerden kolayca e, söküp çıkartabilmemiz için bu kılıfı bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle aracımızın kabin, direksiyon ve vites kılıflarının yeni hallerini bir taraftan izlerken bir taraftan da beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.